Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir gün. Bakın hafiften kar yağıyor. Uzun süredir de vlog yapamıyoruz. Bugün dedik sizlerle bir buluşalım. Bakın kim var burada. Bugün Adem abi ziyaretimize geldi. Gerçi dün de beraberdik. Öyle. <laughs> Adem abi arkadaşlar dün bize hediye getirmiş. Onun bir arkadaşı var, Umut. O bize Sultan Papağanı ile Veren Stick göndermiş hediye. Adem abi de getirmiş. Dün tabi video çekmeye fırsatımız olmadı. Bugün onları da sizlere göstereceğim. Önce bir şunların oynadığını biraz izleyin. Bakın Celo küçücüktü. Tekile kadar olmuş neredeyse. Şu an bir de diyet uyguluyorlar ona. Tavşanlarla arası iyi değil Celo'nun. Bakın onları avlamaya çalışıyor. Alışacak zamanla.
Avlıyor mu korkuyor mu belli değil ama.
İçgüdüsel olarak. <laughs> Ya alışkın değil, normal onu yapması. Onu yapmaması anormal olur. Tekile'yi alıştırdım ben. İlkin Tekile de öyleydi. Biraz şeydi de. Zamanla evin hayvanını göre göre alışıyor. Bu da uzun süre burada durursa bu da alışır.
Evet.
Şunun gıdığına bakın arkadaşlar nasıl sallanmış. <laughs> İlk bunu getirdiğim gün de burada videosu vardı. Bak onunla kıyasla bunu.
O daha yavru küçücük.
He, bebecikti o zaman, ayakları kadardı. Gel hadi. Celo, kom, haydi. Bugün her yer kar arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bir haftadır 10 gündür aşağı yukarı kar var. Bir ara iyiydi havalar, geri kötüleşti. Yağsın, su ihtiyacı var arkadaşlar. Susuzluk var. Türkiye'de biraz soğukmuş. Kar fazla yok arkadaşlar. Bu soğuk havalarda çöpe attığınız yemek çöplerini bir kaba koyup çöpün kenarına koyarsanız arkadaşlar sokaklardaki hayvanlar karınları doyar. Bu soğuklarda enerjisiz kalmazlar. Malum üşüyorlar onlar da. Onlar da can sonuçta. En azından birazcık karınları doyarsa, bir de bizim Türkiye'mizin köpeklerinin çoğu soğuk hava şartlarına uygun tüyleri. Bunlar gibi değil. Dışarıda yaşayabiliyorlar ama direnç lazım buna da. Nasıl bizler hasta olmamak için meyve sebze bol bol tüketiyorsak kış aylarında, bunların da ona ihtiyacı var. Ekstra bir şey demiyorum arkadaşlar. Çöpe atacaklarınızı çöpün kenarına bir tabağa koyarsanız rahatça hayvanlar beslenirler. Bir de soğuk olunca millet düşünüyor ki köpeklerin su ihtiyacı yok. Aslında tam tersine arkadaşlar, su ihtiyaçları da çok fazla ve dışarıdaki sular donduğundan da susuz kalıyorlar. O yüzden bir kapta su koyabilirseniz süper olur. Bu arada tekile yine kızana geliyor herhalde arkadaşlar. Koku bırakıyor her yere.
Bakın burada bile sular donmuş. Eksinin altına düştüğü zaman hava durumu sular donuyor. Şu an eksi 5 derece falan burası. Demin baktım ben abi internette. Ama içerideki sularımız da soğuk yok. Çünkü içerinin ortalaması 10 derece arkadaşlar. O yüzden hayvanlar üşümüyorlar. Zaten şu iki cam arkadaşlar çok aşırı faydası oluyor. Neden? Çünkü sabah güneşini gördüğü zaman içerisi çok aşırı sıcak oluyor. Bazen kapıyı bile açıyoruz. Çünkü 20-25 dereceye çıkıyor sıcaklık. Bir de bu camlarda şey var arkadaşlar, böyle ısı çekme şeyi var. O yüzden içeriye bayağı sıcaklık geliyor. İçerisi dışarıyla alakası yok yani. Şimdi gelin içeriye de geçelim. Sizlere yeni kuşlarımı göstereceğim. Şu an bakın içerideki sularımları yeni değiştirdik. Tabii kahvaltılarını yaptırdım ben köpeklerin de siz videoda görmediniz onu. Şimdi şöyle dışarıdan göstereyim. Bu bakın arkadaşlar, yeni gelen sultan papağanımız. Birisi bu. Birisi de o karşıda. Onun haricinde bakın sarının yanındaki yeşil kuşumuz da hediye gelen muhabbet kuşu. Şimdi içeriden daha net göstereyim ben size onları. Şimdi arkadaşlar 5 tane sultan papağanımız var. 10 tane de muhabbet kuşumuz var. Muhabbet kuşlarımızın 6 tanesi kız, 4 tanesi erkek. Sultan papağanlarımızın da arkadaşlar 2 kız, bir erkek vardı. Dün gelenlerin 2 tanesi de büyük bir ihtimalle erkek gibi. Tam anlamıyorum. Muhabbet kuşundan çok iyi anlıyorum da sultan papağanından tam anlamıyorum. Görüşüm. Bakın şöyle. Anlayanları yoruma bekliyorum. Dün gelen sultan papağanımız bu. Büyük bir ihtimalle erkek gibi tahmin ettim ben. Diğeri de burada. O da erkek sanırsam. Tam emin değilim. Anlayanları yorumda bekliyorum arkadaşlar. Güzel de renkleri var. Kaç yaşlarındalar Adem abi bunlar?
Bir yaşındalar abi.
Bir yaşlarındaymış arkadaşlar. Ben tam anlamadığım için bir fikir veremiyorum ama muhabbet kuşumuz
Geçen sene aldılar.
1,5 yaşında falan. Neredeydi o? O kadar çok kuş var ki hangisi hangisi karıştırırım. Ha burada bakın arkadaşlar. Yeni gelen kapıyı kapadı abi de kaçmasın. Ha, burada güzel de bir rengi var böyle yeşil üzerine sarı. Muhabbet kuşlarından anladığım için 1,5 yaşında falan arkadaşlar. Bakın alnı açılmaya başlamış.
Yani 1-2 yaşlarında, tam böyle ayı günü zaten tahmin edemezsiniz muhabbet kuşun da ortalama bir yaşını geçmiş. 1-2 yaş arası. Kız, ceresinde renk yok. Ceresi de kakasının üstü oluyor. Bakın arkadaşlar, erkeklerde mavi oluyor. Kızlarınkisi normal kakanın renginde oluyor. Şöyle göstereyim bunları da, keyifleri yerinde. Bu arada yuvalıkları topladım arkadaşlar kış aylarında. Yazın havalar güzel olduğunda tekrar bırakacağım. Hatta o ara biraz erkeklerle kızları şöyle bir ay falan ayıracağım. Biraz birbirlerini özlesinler. Ondan sonra bir araya birleştireceğim. Bu sene malum işlerden dolayı fazla vaktim olmadı arkadaşlar. Buraya yeni taşınınca buraları falan da bir boyayıp düzenlemek lazım. Bu şekilde olmuyor. Ama bunlar gayet mutlular. Bunlar için alan yeterli değil mi abi bunlar için?
Yeter yeter. Çok.
Değil mi?
Tabii.
Buranın büyüklüğü de arkadaşlar eni boyu 2, yüksekliği de 2. Yani bu kadar kuş için saray gibi burası. Bakın renkleri arkadaşlar. Aşırı güzeller. O şu dört kardeşler var arkadaşlar. İlk getirdiğimiz muhabbet kuşları. Bakın ne güzel oldu onların renkleri. Dün gelen kuşumuz da onun aynısı, sadece yeşili onun kuşun daha şey böyle bir daha bir güzel renk kattı içeriye. Şöyle bir ekran resmi alalım. Bir de bunlardan alalım. Birleştirelim sonra onları. Şöyle kenarına getirelim. Evet. Bizim şu eşsiz kızdı. Şu sarıyla arkasındaki arkadaşlar eş. Yürüyen sultan papağanımız siyah gibi olan. O kız, onun eşi yoktu. Büyük bir ihtimalle bu gelenler erkeklerin biriyle eşleşir. Onlar da eş olurlar. Bakalım cinsiyetleri tam belli olsun. Eşsiz kalana da biz eş alırız. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Papçi. Papçi kameradan tırsıyor. Kamera olmadı mı geliyor normalde. Neyse arkadaşlar. Kuş merasimi burada yavaş yavaş bitirelim. Biraz da köpeklerimizle gezmeye gidelim. Tam bir doğal ortam oldu bunlar arkadaşlar. Bakın ne güzel, keyifleri yerinde. Bunlar böyle oldu, ben inan çok mutlu oluyorum. Adem abi sen de nasıl? He?
10 numara oldu.
Değil mi?
Rengarenk.
Şöyle gördüm, insana gerçekten huzur veriyor ortam. Ama bunun rengini çok sevdim ben yeni gelen kuşun.
Değil mi?
Çünkü bizde olmayan renklerden çok gerçekten içeriye daha böyle bir değişik hava kattı.
Ya o iyi oldu işte. Olmayan renk oldu mu iyi oluyor. İyi de alıştı öbürlerine.
Kuşlarımızın keyfi 10 numara. Ondan sonra arkadaşlar köpeklerimizin de keyfi 10 numara. Bakın. Tekila. Celo, come here. Bugs Bunny kardeşlere bakalım, onların keyfi nasıl abi? Wow, dağıtmışlar burayı. Bakın bunların da keyifleri 10 numara. Bakın bir arkadaş da French Bulldog'unu gezdiriyor. Köpeği ipe takıldı. Bizimkiler görmediler. Tekila gördü. Tekila kim o kızım? He? Bu adam istiyordu Tekila'nın yavrularını. He. O adam köpeği yaşlanmış arkadaşlar. French Bulldog Tekila'nın yavrularından istiyordu, oldu mu haber et diye. Hı. Hayvanların keyfi yerinde oldu mu abi? Bizimkisi de yerinde 10 numara. Bakın arkadaşlar şu an şöyle göstereyim. Kar da hafiften atıştırıyor. Ceketten fark edersiniz. Bir tur atalım biz de.
Gitti baba.
Arkadaşlar bakın şu karşısı bizim ev. Bir 100 metre falan yürüdük yürümedik. Ormanın başına geldik. Acayip de kar yağıyor. Şu an -5 derece. Tekrar hatırlatalım. Köpekler hareket halindeyken üşümüyor arkadaşlar. Bu dışarıda hani yattıkları zaman okey de şimdi bir de koşturacaklar. O yüzden zaten belli oluyor, titriyorlar üşüdükleri zaman. Müthiş kar atıştırıyor. Stop. Bakın. Tekile stop. Heyecanlandı. Bunu çıkartması da ölüm arkadaşlar. Dur kızım. Çıkart çıkart abi. Tekileyi saldık. Celo'yu da saldık. Biraz oynasınlar. Huzur bu, huzur. Televizyon köşesinde çöküp oturmaktansa ya da televizyona bakarak yatmaktansa şöyle bak, tertemiz oksijen, hava.
Gördün mü? Karşıdaki adam birazcık böyle ters ters baktı arkadaşlar. Ben de sinirli bir şekilde ona baktım. Girdi evine. Rahatsız oldu sanırım. Hayvandan rahatsız olduysa ben onu güzel bir rahatsız ederim. <laughs>
Ya yatma, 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 kalk.
Ne zararı var şunların? Yatsın, o üşüse zaten yatmaz. O şimdi seviniyor. Hadi komandolar koşun. Tekila. Koş. <laughs> Şu an inanılmaz mutlular. Onlar için güzel bir gün. Dün de arkadaşlar bir aşağı yukarı 10 kilometre falan gittik geldik. Dün bu kadar soğuk değildi. Ve kar yağmıyordu dün. Yerde kar vardı da yağış yoktu. Bayağı yorduk bunları. Bugün yine çıkarttık. Çünkü ne yapacak kış günü? Kahve köşesinde evde oturmaktansa böyle daha çok seviyorum ben. Adem abi de önceden hep evde oturuyormuş şu an. Nasıl abi?
Soğuk. <laughs>
<laughs> Soğuk diyor. İnanılmaz soğuk. Elim dondu arkadaşlar. Biraz elimi ısıtayım, tekrar devam ederiz videoya.
Yaz.
Bakın arkadaşlar ağaç. Bu daha dün teknenin ayaklarının altında kayıp oluyordu. Şimdi tekneye kafa tutuyor büyümüş de bizim celomuz. Bakın ağaç paylaşıyorlar şimdi. Paramparça ettiler ağaç. Hadi. Haydi. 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 <laughs> Dikkat ettin mi abi? Tekile ne yaparsa o da aynısını yapıyor. Yetişiyor. <laughs> İnanılmaz soğuk. Üşüdük arkadaşlar. Biraz ellerimi ısıttım. Tekrar açtım kamerayı. Eldivenle var da tam kamerayı şey edemiyoruz arkadaşlar. Eldivenle. O yüzden eldiveni çıkartmak zorunda kalıyor. Bu soğukta balıklar üşümüyor mu abi?
Yok.
Vallahi suda daha balıklar. Geçen bir tane şey vardı burada. O su hayvanlar oluyor ya, ne diyorlar onlara. Ondan vardı, suyun içine yüzerek gidiyordu bu su samuru mu ne oluyor, ondan vardı. Herhalde.
Yılan gibi mi?
Yok, böyle farenin daha büyüğüydü. Hatta şu ağaçların altında gördüm, suyun içinde yüzüyordu karda. Ne olabilir ki o?
Ne bileyim.
Susamuru mu diyorlar, tam bilmiyorum ne olduğunu. Bayağı suda yüzüyordu.
Büyük müydü?
Senin kedi kadar vardı. Büyük kedi kadar.
Aa.
Ha, suyun içinde yüzüyordu.
Almanya'ya o şey geldi. Bir ota mı nedir? O olabilir ha belki.
Vallahi bilmiyorum da. Ben de hatta Balık var olmam.
Balık varsa gelir ota.
Burada bir sürü balık var. Görmedin mi sen de? Tam şuradan yüzerek geldi. Bakın arkadaşlar karşıda. Şuranın alt tarafında bak yer var böyle.
Otadır.
Mağara. Oraya girdi. Suyun içinde yüzüyordu özellikle, dışarıda değil. Bücür.
İyi antrenman yaptı bu.
Aynen.
<laughs> İki günde.
Geçen geldiğinde bayağı kiloluydu. Şu an diyete çekti Adem abi onu. Bayağı fitleşmiş. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, bir yaşına kadar köpeklerin gelişme aşamasında kilosu yüksek olduğu zaman bacaklarına yük çok bindiği takdirde bacakları yılıkıyor ve dirsek kalça displazisi diyorlar.
Evet.
Tam çeviremedim onu, anladınız siz. Onlarda sorun oluyor. Bakın Tekile'yi ben bir yaşına kadar fazla kilo aldırmadım. Gelişme aşamasına kadar. O yüzden fiziği 10 numara.
Hier.
Hatta bu arada arkadaşlar Tekila'yı güzellik yarışmasına götürmek istiyoruz. Çünkü cinsinin en belirgin özelliklerine sahip ve kanıtlanmış belgesi de var. Benim de Adem abi aklıma getirdi. Güzellik yarışmasına götüreceğiz bunu. Ne diyorum Adem abi? Gitse Tekila güzellik Ha?
Birinci. Birinci.
Garanti. <laughs> Garanti birinci diyor.
Garanti.
Adem abi çok güveniyor buna. Hatta o ayarlamış. Şimdi soğuklardan işten zamanımız yok da yaza doğru bir götürelim. Güzellik yarışmasında da hem güzelliği hem de arkadaşlar fiziği, miziği, kilosu, ondan sonra Old İngiliz Bulldog'lara uygun mu standartları, burun yapısı, ağız yapısı, her şeyi onları da bir görmüş olacağız. Bizim gözümüzde manken gibi. Araştırmalarıma göre de öyle. Bakın ağacı aldı Adem abi. O oyuncağına aşırı şey. Otur de Adem abi, sitz de.
Sitz. Sitz. Tekila.
Heh, bakın oturmuyor arkadaşlar. Götünü yere koymuyor. Soğuk diye oturuyor gibi yapıyor. <laughs> Yerde kar var ya. Ay. <laughs> Bu arada demin söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buradan da Umut'tu değil mi ismi abi?
Umut.
Umut kardeşimize bu videoyu izler büyük bir ihtimalle. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz kuşlar için. Bir ara onu da bekliyoruz buraya vakti olduğunda. Gelip bir çayımızı kahvemizi içebilir.
Arkadaşlar bakın ne var burada. <laughs> Şöyle benim boyumu 1.90 varsayarsanız elimin de büyük olduğunu düşünün. Bakın elimden daha büyük mantarlar. <laughs> Bu karın altında. Resmen ikisi iki kişiyi rahat doyurur bunlar. Celin yüzme biliyor musun sen? Atla bir. <laughs> Dün arkadaşlar tam böyle günü bitirdik. Gezdik, tozduk. Ondan sonra tam eve gideceğiz. Arka tarafta böyle 2,5 metre falan yüksek yer var. Orayı daha önceki videolarımda çektim. Tekila su işlerine gidiyordu. Kardan bir kaydı. Suyun içine düştü arkadaşlar. Hemen alelacele götürdük eve. Çünkü soğuk hava. Islandığı zaman hasta olur diye. Evde bir iyice kuruttuk onu. Arkadaşlar kar hala yağıyor. Bayağı da tutmaya başladı. Üşüdük, geri geldik eve. Donduk donduk. <laughs> Bak hemen tavşanlara gidiyor. Ay. Kar yağıyor yağıyor.
Celo. Celo. Come. Celo.
Celo tavşanlara gitti.
Gel.
Kızım. Kızım. Tekilam. Bunları içeriye koyalım. Kapılarını da kapatalım. Bir ısınsınlar bunlar. Çünkü hareketsiz olun dışarı düşebilirler. Adem abi. Bunları içeriye bir kapatalım, ısınsın bunlar. Biz takılırız yine. Gel. Biraz onlar da ısınsınlar. İçeri sıcaktır. Tekila kom.
Celo gel. Celo.
Celo.
Gel.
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 Şuraya girsinler de kapıyı kapatın. Tekila kom gel kızım. Hadi gel. Hadi kızım. Hadi kızım.
Tekila kom.
Heh.
Kom.
Gel kızım. Tekila hadi. Gel. Tekila gel. Gel kızım.
Gel.
Tekila girmek istemiyor. Kapıyı kapat abi. Ay. Hadi içeriye. Tekila içeri. Bunlar girsinler. Burası sıcak arkadaşlar. Gir. Kapıyı kapatıyoruz abi. Burası sıcak kanışacak kalsın. Heh. Tekila biliyor yuvasını, girdi hemen.
Bak bunlara yaklaştır.
İnsanlar birbirine yaklaştı aslında.
Evet.
Ha. Evet.
Şimdi hangisi Sinan'ınkıydı?
<laughs>
Değil mi? Aşırı benziyorlar. Şu iki tane ortadakiler Sinan'ın.
Galiba.
Şunlar da yeni gelen kuşlarımız. Bak yeşili de arkasında. Şimdi ya bu tarafa mahsus geliyorlar.
Alıştılar.
Camdan güneş vuruyor ya.
Ee,
Güneşe geliyorlar. Arkadaşlar şimdi biz güneşi arkamıza aldığımızdan karanlık çıkıyor. Aslında görünen ortam şu yani içeride. Yazın bunları dışarıda salma da yapacağız. Neyse arkadaşlar. Bu vlogumuz da böyle olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Üşüdük biz, bir gidelim çay falan içelim, kendimize gelelim. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>